Selamlar. Bugün size yapay zekanın hacker versiyonundan bahsedeceğim. HackerGPT. Eskiden ücretliydi ama şu an ücretsiz, public olarak herkese açık bir şekilde e, herkes bundan yararlanabiliyor. Güvenlik araştırmaları ve etik hacking tarafına meraklıysanız HackerGPT sizin için tasarlanmış özel bir yapay zeka aracı. Bu araç sayesinde siber güvenlik analizleri ve saldırı simülasyonlarını otomatikleştirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. HackerGPT ile güvenlik açıklarını tespit edebilir, zafiyet analizleri yapabilir, saldırı senaryoları oluşturabilir. Ona sorular sorabilirsiniz. Deneyimli bir hacker gibi sorduğunuz sorulara hızlı bir şekilde cevaplar veriyor ve onunla birlikte kendinize ait saldırıları da gerçekleştirebilirsiniz. Yani ona bir saldırı tekniği sorduğunuzda size cevap veriyor, sizi yönlendirebiliyor. Dolayısıyla çok yararlı, pratik bir yapay zeka aracı, kullanmakta da herhangi bir e, sınır veya ücret yok. HackerGPT'yi nasıl kullanacağınızla ilgili detaylı bilgileri açıklama kısmına bırakıyorum.